Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda ham maddeleri kullanarak yeni ürünler üretme işlemine bakacağım. Onun için ilk önce Create Empty'den bir adet Game Object oluşturuyorum ve ismine Creating Machine diyorum. Yani üretimleri bu makinemizden yapacağız. Ardından sağ tıktan bir adet Machine isminde tekrardan bir şey oluşturuyorum. Burada da yukarıdaki gibi sistem yapacağız. Tüm kodlarımızı buradaki Machine'in üstüne yazacağız. Buraya sağ tıklıyorum. Yeni bir dosya oluşturuyorum. İsmine Creating Machine diyorum. Önceki machine olan klasörün ismini ise Raw Material Machine diye değiştiriyorum. Ardından yeni bir dosya daha oluşturuyorum. Machines yani makineler isminde. Ardından bu iki dosyayı benim machine dosyam içine sürükledim. Creating Machine'e geldim. Bir adet C Sharp script oluşturuyorum. İsmine ise Create Item diyorum. Bizim buradaki Creating Machine'imiz içine ham madde alacak ve bu ham maddeleri üretme işlemini yapacaktır. Şimdi buradaki machine'e geldim. Bir adet Create Empty oluşturup ismine Model diyorum. Ardından buraya da şimdilik bir adet küp koyuyorum. Boyutunu beş nokta bir beş yapıyorum. Ardından bir adet de üç D objeden üstüne sphere oluşturuyorum. Scale'ini ise iki yapacağım. Şöyle y'sini de bir olarak ayarlıyorum. Bunu da makine olduğunu anlamak için yapıyorum. İçerisindeki collider'ı kaldırıyorum. Aynı şekilde kübün içindeki collider'ı da kaldırıyorum. Bu aşamadan sonra buradaki machine'e tıklıyorum ve create item içerisine atıyorum. Ardından bir adet box collider belirliyorum. Size'ını beş nokta bir beş olarak yapıyorum ve burayı is trigger olarak işaretliyorum. Daha rahat görmem için Create Machine'imi şu şekilde sol tarafa alacağım. Ardından burada Create Item'ı açıyorum. İlk önce ben bu makinemde seçilebilir olmasını istiyorum. O yüzden buraya iSelectable referans alıyorum. Sonra C T R L nokta noktaya basıp altındaki yeni şeyleri implement ediyorum. Şimdi işlemleri daha iyi görmek için buradaki machine base'leri sileceğim. Drag and drop sistemini de içine atıyorum. Daha rahat görmek için bir adet de materyal verdim. Projeyi başlatıyorum ve şu anda drag and drop sistemimiz de kendiliğinden çalışıyor. Ardından enumlar koduma geldim. Benim burada raw material type'larım vardı. Ben buraya iki enum daha oluşturacağım. Birincisi public enum input ismini vereceğim. Bu makinemizin alacağı inputlar olacak. Bir tane daha oluşturacağım. Public enum output isminde. Bu da inputlardan hangi ürünlerin oluşacağı. Şimdilik bende üç tane kısım olduğu için bu üç kısmı kopyalıyorum ve input kısmına yapıştırıyorum. Buraya istediğiniz kadar şey yazabilirsiniz. Mesela output olarak da ilk başta bir plastic bag yazıyorum. Plastik poşet anlamında. Ardından bir tane gold watch diyorum. Altın saat. Plastikle birleştirdiğimizde kullanalım. Bir tane de silver ring diyorum. Burada da yüzük üretelim silver'dan. Şimdilik üç tane örnek yaptım. Buraları yine çoğaltabilirsiniz. Ardından burada create item koduma geldim. Burada bir struct tanımlayacağım. Public struct item isminde bir struct tanımlıyorum. Bu item benim spawnlamak istediğim item'ım olacaktır. Peki bu item için neler kullanmamız gerekiyor? İlk önce serialize field olarak inputs'ları alıyorum ve bunu bir dizi şeklinde alacağım. Çünkü birden fazla input olabilir benim nesneyi üretmem için. Ardından inputs diyorum ve bir adet de Serialize Field Output oluşturuyorum. Buna da output diyorum. Çünkü sadece benim bir adet output'um olacaktır bir makinede. Ardından yukarısına serializable yazıyorum, Inspector'de görebilmek için. Sonrasında ise create item'a geliyorum. Serialize field private item current create item isminde nesnemi oluşturup Unity'ye geliyorum. Assetlere, prefab'lere geldim. Machine'lerin içine yeni bir dosya daha oluşturuyorum ve creating machine diyorum bu kısma. Ardından ilk başta buradaki creating machine içerisindeki machine'i, ikinci olarak da creating machine'imi sürüklüyorum. Buradaki creating machine'e C T R L D basıyorum ve isimlendirip plastic bag ismini veriyorum. Ardından bu plastic bag'i açıyorum. Onun içerisindeki machine'e tıklıyorum ve buradaki current create item'a geliyorum. Input diye benim inputlarımı istiyordu. Burada yanındaki artıya basıp birinci inputumu ekliyorum. Plastik. Ve şu an burada sadece bir input yeterli olacaktır. Plastik input'unu alıyor ve bu almış olduğu input'u plastik bir çantaya çevirecek makinemiz. Ardından burada Creating Machine'i tekrardan çoğaltıyorum. İsmine Golden Watch diyorum. Ardından Golden Watch'un içindeki makineye giriyorum. Burada bir adet plastik, bir adet golden kullanalım ve output olarak da Golden Watch'u seçiyorum. Şimdi Silver Ring için de aynısını sizin yapmanızı istiyorum. Yaptığınızı düşünerek çözüme geçtim. Creating Machine'e geldim. İsmini Silver Ring yapıyorum. Ardından açıyorum. İçerideki machine'e giriyorum. Input'lara ilk önce bir tane plastik, bir tane de silver alacağım. Ardından output olarak da Silver Ring'i değiştireceğim. Şimdi biz bu derste inputları ve outputları belirledik. Önümüzdeki derste de nesnelerin üretme işlemlerini yapacağız. Benim bu videoluk anlatmak istediklerim bu kadardı. Aklınıza herhangi bir şey takıldıysa aşağıda bana sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.